Oh, Missus Potato Head, tell me, is it true that pain is beauty? Does a new face come with a warranty? Will a pretty face... I think I just remembered something. I think I left the faucet running. Now my words are filling up the tub. Darling, you're just soaking in it, but I know you'll get out the minute you notice all your fingers pruning up. I'm tired of being careful, tiptoe, trying to keep the water warm. Let me under your skin.
Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Neyse, bugün daha bir videosu izlemiş olduğunuz minişi ve bir tane daha sürpriz kutu. <laughs> Bugün iki tane miniş açacağız. Birincisi sürpriz kutuda bir miniş, ikincisi de normal bir miniş. Bu arada sürpriz paketin videosunu çekemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım. Bu şekilde hmm. <laughs> Yeni seri bir paket. Umarım tahmin ettiğim miniş çıkar. Hemen açalım. Tahmin ettiğim miniş çıktı. Ama paketin üstündeki resimden biraz farklı. Paketteki şu şekildeydi. Hala çok tatlı. Hemen kataloğu da göstereceğim. Bu şekilde katalog minik bir şey. Ve çok tatlı minişler var bence. Sıradaki minişe geçelim. Sıradaki miniş ise köpek miniş. Şimdi açalım. Eskiden bunların kafalarında ip oluyordu şurada. Şimdi yok ama niye bilmiyorum. Şöyle minişimiz. Bence renkleri çok tatlı. Bu da kıyafeti gibi bir şey. Nasıl takacağım onu? <laughs> Ha, taktım. Birlikte daha da tatlı oldu. Evet, kataloğa geçelim.
Katalog da şu şekilde. Buradaki en tatlısı şu ikisi bence. Ve burada da böyle bir şey var.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.
Bir tane miniş açacağız. Birincisi sürpriz kutu, diğeri normal bir miniş. Hemen başlayalım. Ay, harika. Ay. İşte böyle oldu.
I ain't worried about nothing. I ain't wearing a nada.